Aşığım.
Ha?
Hülya Avşar'a aşığım. Bu kadar mükemmel bir insan.
Ne kadar vakit geçirdiniz bir arada o se ses yarışmaya sürekli?
Yarışma esnasında sürekli beraberdik ve benim ondan önce ondan sonra diye ayırıyorum hayatımı.
Valla sana söyleyeyim, bu ülkede ayakta nasıl kalınır, neler yapmak gerek diye ders verebilir yani, sana söyleyeyim yani. Onun için de doğru doğru bir insanın yanında yıllardır e, ayakta duruyor hala.
İnanılmaz yani. İnanılmaz.
Peki Onur Buldu.
Bu arkadaş.
Benim.
Onur Buldu.
Orada.
Lütfen dahiliyeye Onur Buldu.
Eyvah.
Arkadaşlarından gelen bilgiler, boş zamanlarını uyuyarak geçiriyormuş. Hep bir sırt ağrısı varmış.
Allah Allah.
Yemekleri hep ev arkadaşına yaptırılmış. Az, ev arkadaşıyla mı kalıyorsun şu anda hala?
Evet abi.
Evet. A, iyi para kazanıyor musun?
E, fena değil.
Fena değil, güzel.
Ev arkadaşı da bizde oynuyor Uğur.
Evet.
Öyle mi?
Tabii.
Ev arkadaşı sizde.
Uğur mu söyledi bunları?
Uğur Bilgin tanırsın aslında.
Bunları Uğur mu?
İzmir, İzmir tayfası mısınız siz?
Evet.
Abi ne İzmirli gerçek. Bir İzmirli Eskişehirli var bir de bizden. Evet var, bayağı var yani.
Bu İzmir mi Eskişehir mi?
İzmir?
Boks yapıyormuş.
Eskişehir.
Evde türkü söylermiş, saz çalarmış. Okula beş yaşında başlamış. Babası öğretmenmiş, abisi de okula gidiyormuş. Sıkılmamak için okula babasıyla gidip gelirmiş. Karne isteyince çok fazla okula başlatmışlar kendisini en sonunda.
Kıskançlıktan başladım abi.
Nerede? Ha, kıskançtan başladın.
Kıskançlıktan başladım.
Ne okudun? Konservatuvar.
dokuz Eylül oyunculuk okuduk ikimiz de.
dokuz Eylül hepiniz. E, geçen hafta bize gelen Şebnem Bozoklular, Sarp Apaklar değil mi?
Evet.
Hepsi onlar da dokuz Eylül'den.
Sarp bizim bir üstümüz.
Rıza Kocaoğlu?
Sarp benim sınıf arkadaşım.
üç dört üstümüz.
Onlar ha bir üstünüzde.
Evet.
Peki Onur Rüştü Atilla.
Ha ben.
iki bin dört yılında Beyaz Show'da ışıkçılık yapıyormuş. Gerçekten mi?
<laughs>
<laughs>
Bu nasıl gün ışığına çıktı ya? Ben burada Kanal D'de staj yaptım bir yıl.
Gerçek. Evet.
Işıkçı, ışık servisindeydim.
Biz de yani bayağı ışıkçılık yaptın iki bin dörtte.
Evet, özellikle e, cuma akşamları özellikle kalıyordum.
Vay.
Okan Bayülgen'e kalmıyordum, sana kalıyordum abi.
<laughs> Vay.
Görüyorsun değil mi?
Ee, durumu kurtarayım, ben de Okan Bayülgen'e kalıyorum. Evet. <laughs> Peki, e, bütün ışıkçılarımızı çıkışta yanıma istiyorum. Ee, evet, toplantı yapacağım.
Bir toplantı yapacağız.
Bak her ne, nereden ne cevher çıkıyor. Çocukken o kadar usluymuş ki sokağa çıkmadan büyümüş. Küçükken tiyatroya götürdükleri zaman dekorları eve alıp götürmek istiyormuş.
Yok abi.
Yemek için abi.
Sıcak <laughs> sıcak havada üşümek ne kadar saçmaysa soğuk havada terleyebilme kapasitesine sahipmiş.
Ya.
Yemeğe düşkünlüğü malummuş. Yemektar, yemektar oyuncu diyormuş kendisine.
Öyle bir şey buldum ya bir kırk yılda.
Yarım kilo alınan jambonları bozulmasın diye sarıp sarıp yiyormuş.
<laughs> Bunu hanım söylemiş.
Et, etsiz yemek, evlisin. Kaç senelik evlisin?
Evlendim, iki ay oldu. İki ay oldu.
İki ay. Ha, daha yeni evlisin.
Yeni. O yüzden jambon yiyorum ben.
Maşallah. Evliliğimizin <laughs> test yemeğinde diyor eşin demiş. Evliliğimizin test yemeğinde tadılıp bırakılması gereken her yemeğe gömülüp tabağa sıyırıp öğününü tamamlamıştır diyor.
Allah.
<laughs> Yani öğününü
Ya şunu bir çıkarayım abi.
Yuvan yıkıl, yuvan yıkılacak.
tamamlamış ya.
Doğru.
Bir yemeği bitiremediğim için az daha, asla vicdan azabı duymadım. Onur hep bitirdi demiş eşin. Evet. Alper Kul.
Gelelim sana.
Eşinizden gelen bilgiler.
<laughs> Yandan.
Yo, hayır,
Evet.
Çok takıntılıymış, ilaçları bile renklerine göre ayırmış.
hayır.
Simetri hastalığı varmış. Gördüğü her şeyi sayarmış. Görsel hafızası çok iyiymiş. Lise sona kadar çok çirkin ve kısa boyluymuş.
Pek bir değişiklik yok.
Hala da öyle, evet yani. Onu... Bunda niye böyle bir şey geldi anlamadım yani. Evet. Lise e, sona kadar çok çirkin ve kısa boyluymuş.
Onu benden değil o.
Boyu uzası...
Onu benden değil, ben bilmiyorum.
Nasıl? E senin ta, tabii zaten o dönemi bilsen hayatta böyle bir şey gelişmez yani.
Ha. Tabii. Gir, yani girmez.
Ha, o bilgi mi senden gelmedi?
Ha, bilgi mi senden
Evet, bilgi
He.
değil?
benden gelmedi.
Öyle mi ha?
Tabii tabii.
Pardon, A'den. Boyu uzasın diye lisedeyken hormon ilacı almış.
Babasıdır kesin.
Boyu aynı kalmış ama ilaçlar yüzünden kıllanma başlamış. Hem kısa hem kıllı olmuş. Evet.
Ee, sonuç?
Abi inandırıcı mı bu şimdi?
Yok vallahi öyle oldu ya. Sınıfın en kısa kızından daha kısaydım. Hormon ilacı doğru aldım. Bu sefer göğsüm kıllanmaya başladı.
Kaşlara, kaşlara verdi.
Kaşlar oradan.
Kaşlar çıktı ama kafaya kadar çıkamamış ilaç ya bir yerde. Bir yere kadar. Tezgahtarlık, kamyon şoförlüğü, otobüs işletmeciliği yapmış. At alıp satmış. Neler yapmış? At alıp satmış ya. Binicilik hocalığı yapmış. Her sabah uyandığında ben hasta oluyorum dermiş. Hemen ilacını alıp suyun altına girermiş.
<laughs> Bu senden.
on üç aylık bebekleri Alp, Arel, Alper'e hiç benzemiyormuş. Bu da anneden gelen bilgi.
Çok şükür.
Efendim, Alper Kul'dan da eşi için gelen bilgiler. Aylin Kontante'ye.
Ha. <laughs> Bakalım.
Güldür Güldür için audition çekimlerine gelmiş Aylin. İlk defa orada görmüş Alper onu. Görür görmez direkt ben bu kızla evlenirim diye düşünmüş.
Wow.
İki gün sonra yanına gidip şurada tatil yaparız, düğün şöyle olur diye anlatmaya başlamış.
Evet.
Aylin önceleri deli galiba diye düşünmüş. Ama iki ay içinde evlenmişler. Evet.
Evet, her şey gerçek oldu ya.
Bu
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.